Arkadaşlar herkese merhabalar. Gübre fabrikaları 2022-6 bilanço analizi. Arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi sermaye payıyla başlıyoruz. Tarım Kredi Kooperatifi Merkez Birliği Genel Müdürlüğü adına %75.95 sermaye payı. Halka açıklık oranı %15.29. Oğuzhan Şahinkaya adına %8.76 sermaye payı. Arkadaşlar bunlar da şirkete ait iştirakler. Arkadaşlar Gübref'de, Gübretaş'ta Tarım Kredi İştirakı Gübretaş'a ait maden sahasında 3,5 milyon onsluk altın varlığı tespit edildi. Haberlerle birlikte gün içerisinde yükselişte olan gübre fabrikaları hissesi tavanı gördü diyor. 22 Aralık 2020'de arkadaşlar. Arkadaşlar 2020 tarihinde Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü ve GÜBRETAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fahrettin Poyraz, Gübretaş'a ait Söğüt altın sahasında 3,5 milyon onsluk altın kaynağının tespit edildiğini belirterek bugünkü fiyatlar üzerinden ortaya koymaya kalktığımızda yaklaşık 6 milyar Amerikan doları civarında bir değerden bahsediyoruz diye bir açıklama yaptı. Ondan sonra hisse arkadaşlar bu aylık grafik 2019 Mart'tan beri arkadaşlar hisse yükseliyor. Arkadaşlar 2019'dan beri hisse %4271 bir yükseliş kaydetmiş. Satış ve karlılık kısmına geldiğimiz zaman 2013-9'da 2 milyar 141 milyon lira olan satışların 2022-6 son bilançoda 20 milyar 352 milyon liraya kadar arkadaşlar yükseldiğini gözlemliyoruz. Net esas faaliyet karı 2019-12'de 311 milyon lira olan şirketin son bilançoda net esas faaliyet karı 3 milyar 302 milyon liraya kadar yükselmiş. Arkadaşlar ana ortaklık net dönem karı 2019-12'de eksi 150 milyon lirayken son bilançoda artı 772 milyon liraya kadar yükselmiş. Burada ilginç bir durum var arkadaşlar. 2013-9'da hisseye 1 lira, endekse 1 lira yatırsaydık eğer, bugün itibariyle hisseye yatırdığımız 1 lira 32 lira 76 kuruş, endekse yatırdığımız 1 lira 4 lira 5 kuruş olarak bize geri dönüş sağlayacaktı. 2029'da 0,22 kuruş olan hisse başına kar son bilançoda 2 lira 31 kuruşa kadar yükselmiş. Arkadaşlar net esas faaliyet karı da son bilançoda 1 milyar 923 milyon lira olarak gelmiş.
2026'da esas faaliyet giderleri 14.05 iken son bilançoda 4.13'e kadar düşmüş. Arkadaşlar net finansman giderleri yatayda. Net satış maliyetleri 2018-12'de 100 liralık satışta 71 lira 93 kuruş net satış maliyeti yazan şirket son bilançoda 100 liralık satışta 79 lira 63 kuruş net satış maliyeti yazıyor. Arkadaşlar şirketin yabancı para varlıkları ve yabancı para yükümlülükleri burada. Şirketin yabancı para varlığının yaklaşık 3.8 katı kadar yabancı para yükümlülüğü mevcut. Faaliyet raporlarından buna bakmanızı, hedge edilip edilmediğini görmenizi nacizane tavsiye ederim. Gübre ve zirai ürünler sektöründe öz sermaye karlılığı ortalaması %38.46. Gübre fabrikalarında öz sermaye karlılık oranı %27.30. Borç kaynak oranı sektör ortalamasına yakın. Aktif karlılık sektör ortalamasının altında. Aktif devir hızı arkadaşlar sektör ortalamasının %70 üzerinde. Net kar marjı arkadaşlar sektör ortalamasının çok ama çok altında. Net kar marjı arkadaşlar sektör ortalaması 12.95 iken gübre fabrikalarında 3.80. Aktif karlılık sektör ortalamasının altında. Aktif devir hızı sektör ortalamasının üzerinde. Öz varlık karlılığı sektör ortalamasının altında. Piyasa çarpanları kısmına geldiğimiz zaman 2019-12'de eksi %21.31 olan öz sermaye karlılığının artı 27.30'a yükseldiğini gözlemliyoruz arkadaşlar. Son 5-6 bilançodur da öz sermaye karlılığı yatayda. Brüt esas faaliyet karında 3 bilançodur bir düşüş var. Net esas faaliyet karı arkadaşlar son 6-7 bilançodur yatayda. Esas faaliyet kar marjı arkadaşlar 2017-9'dan beri artıyor. Son 3 bilançoda ufak da olsa bir düşüş var. FAVÖK bölü satış gelirleri 3 bilançodur arkadaşlar. Ufak da olsa bir düşüş var. 2019-6'da 1.22 olan piyasa değeri defter değeri 2020-12'de 26.61'e arkadaşlar son değer olarak da piyasa değeri defter değeri 9'lara kadar çıkmış gözüküyor. Karların artmasıyla birlikte 2029'da 160 olan FK oranı son değer olarak 45.85 gözüküyor.
Piyasa değeri, defter değeri gübre ve zirai ürünlerde arkadaşlar 13.87. Gübre fabrikalarında 9 arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri ortalaması sektör ortalamasının altında gözüküyor. Fiyat kazanç oranı sektör ortalamasına yakın. PD bölü FAVÖK sektör ortalamasının altında. Piyasa değeri net satış oranında arkadaşlar sektör ortalamasının altında. Bilanço yapısı kısmına geldiğimiz zaman 2021 Mart'ta 957 milyon lira olan stoklar 2022 6'da 6 milyar 107 milyon liraya kadar çıkmış. Arkadaşlar stoklar benim için şu an çok önemli çünkü mal paradan daha değerli, enflasyonist bir ortamdayız. Stokların artması burada gerçekten olumlu. Nakit ve benzerleri son bilançoda 1 milyar 764 milyon lira gözüküyor. Ticari alacaklarda arkadaşlar ciddi bir artış var. Son bilançoda 2 milyar lira 24 milyon lira ticari alacak gözüküyor. Kısa vadeli borçlanmalar 1 milyar 130 milyon liradan 4 milyar 470 milyon liraya çıkmış. Ticari borçlar 779 milyon liradan 4 milyar 850 milyon liraya çıkmış. Son bilançoda bir düşüş var. Diğer borçlar 42 milyon liradan 310 milyon liraya kadar yükselmiş arkadaşlar. Şirket bir yatırım yapıyor. Maddi duran varlıkları özellikle 2029'dan beri arkadaşlar düzenli bir şekilde artıyor. 1 milyar olan maddi duran varlıklar son bilançoda 4 milyar 324 milyon lira olarak gözüküyor. Maddi olmayan duran varlıklarda da arkadaşlar bir artış var. Teknik analiz kısmına geldiğimiz zaman Temmuz 2019'dan bugüne hissenin %4271 arkadaşlar primlendiğini gözlemliyoruz. Burada bir hikaye var. Piyasada bunu güzel bir şekilde fiyatladı arkadaşlar. Ne olur ne biter teknik anlamda benim çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Elinde tutan arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Benim burada baktığım seviye arkadaşlar şu trendi tutan 2019'dan beri EMA 377. Arkadaşlar hisse bir yükseliş yapıyor, düşüş yapıyor. Destek aldığı nokta EMA 377 civarı. Tekrar bir yükseliş yapıyor. Tekrar bir düşüş yapıyor. Döndüğü nokta, dönmeye çalıştığı nokta yine EMA 377 arkadaşlar. Ben burada EMA 377'ye yaklaşırsa arkadaşlar Harmonikte görürsem burada bir pozisyon açmayı düşünebilirim. Videonun başında da söyledim. Burada bir hikaye var arkadaşlar. Bu yükselişin sebebi de o. İzlediğiniz için teşekkür eder. Herkese saygılar, selamlar sunarım. Bol kazançlar.